Selin aradığı kombini bulamadığı için epey canı sıkılmış.
Çünkü denedim, şu an almam gerekiyor ve ben bunun uymayacağını anladım.
Neden ağlıyorsun Selin?
Ağlamıyorum, toz kaçtı.
O halde gözündeki tozunu sil de dışarıda buluşalım.
When I get old, I remember this day.
Hala toz mu var gözünde yoksa ağlıyor musun?
Ağlamıyorum dış ses. Az zamanım kaldı, yetiştirmeye çalışıyorum şu an. Böyle olmamasını ummuştum ama böyle oldu.
Kalan zamanı doğru kullanmak için koşmaya başlayalım mı?
Hadi koş.
Hello.
Siyah dışında bir renk seçimiyle seni görmek şaşırtıcı oldu Esra.
Böyle bir kazak gördüm, çok tatlı. Bir de bir pantolon gördüm, bayıldım ya, çok güzel. Bu üzerimdeki pantolonun fiyatı hem de ne kadar biliyor musunuz?
Ne kadarmış fiyatı?
260 TL, hem de deri bir pantolon. Altında bağcığı var. Benim şu anki postal botlarım çok uyumlu olmadı ama bir stiletto ile çok güzel olur.
Üzerindeki kazağın fiyatı ne kadarmış peki?
Üstümdeki kazağın fiyatı da 260 TL'ymiş.
Karar verebildin mi? Yoksa başka bir kombin daha deneyecek misin?
Burada deneyeceğim başka bir kombinim yok. Kafamda bir şeyler oluştu. Ben kasaya gidiyorum. Kasada görüşürüz.
Seçtiği parçalar için 290 lira ödeyen Esra aksesuarlarını almak için alışverişine devam ederken Tina da eteğine uygun kemer aramaya devam ediyor.
Kemercinin şeyi yok, sahibi yok. Kemer alamadım ya. Hadi gel.
Biz burada kemerlere bakıyoruz. Sen gidip beyefendiyi bulup da gel hadi.
Kemer alayım da senden gideyim hemen. Abicim bunu ne kadar verirsin bana? 50 TL tamam.
Seçtiği kemere 50 lira ödeyen Tina ayakkabısını almak için yola çıkarken biz de Hülya'nın yanına geliyoruz.
Ay sinek gibi oldum. Yo, sinek gibi falan olmadım. Gayet güzel oldum.
Çok az zamanın kaldı. Seçimlerini çabuk yaparsan iyi olur.
O zaman ben hemen küpe alıyorum. Bunu alacağım ben.
Sen seçimini yap, biz seni kasada bekliyoruz. Aksesuarları 119 lira tutan Hülya pazarlıkla 100 lira ödüyor. Son anda çantasını değiştirmeye karar vererek ayakkabıcıya koşarken biz de Selin'in yanına ışınlanıyoruz. Ne durumdasın Selin?
Merhaba dış ses. Çanta alacağım hemen.
Eteğini almadan çantanı mı alıyorsun?
Eteğimizi de bulacağız. Şöyle bir çanta var. Tercih edebilirim ya da şöyle bir çanta var. Sanırım bunu tercih edeceğim.
Çizmelerinle uyumlu görünüyor.
Aldım bile.
Fiyatı ne kadarmış peki?
169 lira.
Hadi kasaya gidelim o zaman. Seçtiği çanta için 10 lira indirim alan Selin 140 lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Bakalım Esra'nın alışverişi ne durumda?
Ben küpe bakmaya geldim. Siyah bir küpe bakacağım. İnanılmaz, çok güzel ve büyük. Kemerimin gold'uyla bakacağım. Uyuyor mu?
Uyuyor muymuş?
Evet, uyuyor. Küpeme karar verdim. Ben kasaya gidiyorum.
Hadi kasada buluşalım o zaman. Seçtiği küpe için 5 lira indirim alan Esra 25 lira ödeyerek ayakkabıcıya doğru yola çıkıyor. Bu arada Eda da ayakkabı seçimine geçerek alışverişini tamamlamak üzere.
Bunun gold'una bayıldım.
Karar verebildin mi peki?
Verdim.
Hangisini alıyorsun?
Tabii ki de black.
Karar verdiğine göre kasada buluşabiliriz.
Bye.
Çantasına da karar veren Eda ayakkabısına 429 lira, çantasına da 229 lira ödemek yerine doya doya modaya özel indirimle sadece 200 lira ödüyor. Eda alışverişini tamamlarken Hülya ayakkabıcıya geri geliyor. Hülya, sen zaten çantanı almadın mı?
Ay inanamıyorum sana.
<laughs> Susana geliyor.
Dış ses ne diyor ya? Sus falan diyor.
Hülya'nın aldığı çanta konseptine uymadığı için buradayız Nazif Bey.
Yoksa gelmeyecektin yani.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Aa.
Ben buradan asla vazgeçmem. Bak darıldı bana. Neyse ben onu gönlünü alırım da ses.
Hadi çantayı seçelim o zaman.
Çanta hemen aynen şöyle bir şey istiyorum. Sağ ol, bak ne kadar kızsa da hemen <laughs> diyor al, kıyamıyor bana tabii ki.
Karar verdiğine göre kasada buluşabiliriz. Seçtiği çantaya doya doya modaya özel indirimle 35 lira ödeyen Hülya da alışverişine devam ederken bakalım diğer kızlarımız ne durumda? Aklında nasıl bir aksesuar var Aleyna?
Yani şöyle kocaman güzel bir küpe buldum. Hoşuma da kaçtı. Şöyle de bir sürü kolye aldım gömleğim üzerinden. İnşallah param yeter.
Bütçenin yetip yetmeyeceğini öğrenmek için ne yapmamız lazım?
Kasaya gidelim.
Aksesuarlarına 100 lira ödeme yapan Aleyna alışverişine devam ederken Esra da ayakkabı seçimine geçiyor.
Bir çizme arıyorum.
Ver bakalım, var mı?
Bir tane var aslında şu, şurada.
Yani bunun teki yok galiba ya. Bir bakayım da ben hemen geliyorum.
Ay tamam, bir bak Nazif abi.
Bunu zaten Zeynep kenara ayırmıştı. Sen niye?
Hayır Nazif abi, ben geldim.
Evinde duruyor kızım.
İki tane yok mu? Bir tane mi var sadece?
Hayır, bir tane var. Bir de süeti var onun.
Ah Zeynep ah. Şu an hiç tartışma modumda değilim. Dua et. 5 dakikam var. Yoksa o ayakkabıyı senden alırdım. Bir süetine bakacağım. Allah'tan ayakkabı çok görünmüyor. O ayakkabının başka hangi numarası var?
8 var.
Tamam, 8 de bana oluyor.
Aynı ayakkabıyı mı alıyorsun Esra?
Şimdi bu ayakkabıyı alıyorum. Zaten 36 gibi duruyor. Herhangi bir sorun sıkıntı da yok. Tamam, okey. Bunları alıyorum.
O zaman kasaya alayım seni.
Evet, hemen kasaya geçiyorum.
Kasada buluşalım o zaman. Esra'nın seçtiği çizme 459 lira, çantası ise 890 lira tutuyor. Tabii ki doya doya modaya özel indirimle tüm bunlara 100 lira ödeyerek sahip olan yarışmacımız terziye doğru giderken biz de hemen Selin'in yanında alıyoruz soluğu. Hala ne yapıyorsun burada Selin?
Aksesuar alıyorum dış ses.
Hala eteğini almadın değil mi?
Onu da alacağım, hemen halledeceğim.
Eteğini neden diktirmeyi düşünmedin peki?
Aklıma gelmedi ki öyle bir şey benim.
Umarım kalan zamanında eteğini bulabilirsin.
Şunu hemen alabilir miyim? Ne kadar?
Seçtiği aksesuara 30 lira ödeyen Selin hızlıca kombin seçimine geçerken Zeynep de soluğu terzide alıyor.
Hemen siz poşetime koyun. Ben de ödemesini yapayım.
Ne kadar ödüyorsun buraya Zeynep?
150 TL dış ses. Şöyle vereyim. Fişimi de alırsam çok sevinirim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kloş etek şıklığı için Bakırköy'deki alışverişimiz tüm hızıyla devam ederken Tina da ayakkabı seçimine geçiyor.
Stiletto siyah istiyorum. Bunun 39'unu ver lütfen.
Tina onun 39'u yok.
Tamam, bir 38'i bir zorlayayım bakayım.
Nasıl oldu? İçine girebildin mi?
Ayaklarım kanar bugün ama yapacak hiçbir şey yok.
Karar verdiysen kasada görüşelim mi?
Görüşelim, bay bay.
Kasaya gelene kadar çantasını da seçmiş Tina. Her ikisine doya doya modaya özel 100 lira ödeyerek alışverişini tamamlayan Tina buluşma noktasına giderken biz de Esra'nın yanına ışınlanıyoruz.
Başarılar. Çok teşekkür ederim. Evet, alışverişimi bitirdim. Zaten ödemeyi yapmıştım hanımefendi. Ellerinize sağlık. Bayıldım bu arada. Sen görmedin ama ben gördüm. Ben hemen şimdi gidiyorum buluşma noktasına. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Alışverişine ilk önce ayakkabı alarak başlayan Selin ise maalesef hala kombinine karar verememiş.
Kloşete karıyoruz hala ve yok şu anda.
Böyle bir hatayı nasıl yapabildin?
Bilmiyorum ya, bulabileceğimi düşündüm ama bulamadım yani. Sinirim çok bozuldu o yüzden şu an. Yani kendime hiç yakıştıramıyorum, o yüzden ağlıyorum. Ağlamak da istemiyorum. Hiç sevmiyorum böyle şeyleri.
Ne yapacaksın peki şimdi? Kombinsiz mi çıkacaksın?
Ya o şekilde çıkmak asla istemiyorum. Çok büyük saygısızlık çünkü. Yani hiç böyle hayal etmemiştim yani bugün ben.
Başka eksik parçan var mı?
Çizme aldım, üstü aldım, kazak. Ama eteğim yok yani. Taç aldım, çanta aldım böyle.
Seni yalnız bırakmak istemezdim ama diğer kızların yanına gitmem gerekiyor. Buluşma noktasında görüşürüz Selin. Aleyna, senin alışverişin ne durumda?
Dış ses eteğimi gördüm. Şahane olmuş. Fiyatımız 250 TL konuşmuştuk.
Kemer alacaktın ama maalesef süren kalmadı.
Kemer zaten şöyle düşündüm. Rugan ayakkabı aldım ve deri kemer alacaktım. Deri, saten, rugan karışmasın diye deriden de vazgeçmiştim.
Buluşma noktasında görüşürüz o halde.
Hadi gidelim. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Eda, alışverişini tamamladın mı?
Çorap aldım dış sesim. Senin haberin yok. Son anda aklıma geldi. Bir şey eksik bir şey ama ne?
Ne kadar ödedin çorabına?
67.
Kloş etek şıklığı için kombinin hazır mı?
Doya doya modanın tam puanlı annesi hazır. Şimdi kızların yanına gidiyorum.